Evet, sönmüş bir kovan nasıl olur? İşte böyle olur. üç beş işçi arısı, bir adet ana arı,
Gel.
balı vardı ama ana yaşlı olduğu için, dur kızım.
Elime niye gelmiyor?
Anamız yaşlı olduğu için, bakayım, yeşil renkli. Demek ki verimsiz bir ana. Ne oldu? Söndü gitti kovanımız.
Nereye gidiyor?
Evet. Gözlere baktığımız zaman ee, delikleri görüyoruz.
Ve bu ne?
Şöyle şu delikler,
Baba, anarı nerede?
yavru çıkacağı yerlerden delik açılmış ama yavrular çıkamamış. Dolayısıyla kovanımız sönmüş. on altı numaraya bay bay. Seneye inşallah bunu tazeleriz. Herkese selamlar.
Ha, hazır ben de görüşürüz diyeceğim.
De kızım.
Görüşürüz.
Görüşürüz kızım.